Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemut teslim. Ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lana bil hayri ya Allah ya Rahman ya Sultan. Ve min. Tabi nushayı değiştirdim çünkü diğer nushada çok hatalar vardı. Devam edemedim onunla. Bu nushayla inşallah devam edeceğiz. Ve min li ibtidail gayeti. Gerideki o bağ hakkında kaç terkip caiz ise burada da aynısı. Ya mübteda olup haberi mahduftur. Değil mi ha? Yani minha min. Veyahut da kendisi efendim haberdir, mübtedası mahduftur. Ahaduha veyahut da ba'duha. Veyahut da mahduf bir, yani mahallen mensup olup mahzuf bir fi'le mef'uldür. A'ni min böyle yani min seb'ate aşara harfen, o on beş harften neyi kastediyorum? Min, mini kastediyorum. Veyahut da bedel olur. Bedel de tür, iki türlü olabilir. Ya bedeli ba'd minel kul olabilir veyahut da bedeli kul minel kul olur. Eğer bedeli ba'd minel kul yaparsak o zaman er-rabtu mukaddemun alel atfi. Rabt yani efendim mini seb'ate aşaradan bedel yapmak ilanın onun üzerine atfından öncedir. Yani min mindir. Sonra ila iladır gibi. Ama eğer el atfu mukaddemun alel rabt olursa, yani atıf rabt üzerine mukaddem olursa, yani min, ila, fi, hatta, ila ahirihi bunlardır dersek o zaman bedeli kul minel kul olur. Ayrıca bu bedel de ne olur? Bedeli e, mufassal olur. Nereden? Minel mücmel. Seb'ate aşara denildiği zaman mücmeldir. on beş tane. Ama onları teker teker saymak bedeli mufassaldır yani. Ha. Yani bedelu tafsil minel mücmel yani. Ha. Mufassal değil de bedelu mufassıl yani bedeli, bedelu tafsil deniliyor.
Min, o min ki mevduaten li ibtidail gaye. Eğer mini mef'ul bih yapsak mahzuf bir fiile, o zaman bundan hal gelmesinde sıkıntı yok. Çünkü halin tarifi nedir? Ma yubeyyinu hey'etel faili evil mef'ulü bihi. Fail veyahut da mef'ulü bihin haletini, durumunu, keyfiyetini bildiren şeydir hal. E bu da zaten mef'uldür. Ama eğer mübteda olursa, haber olursa, değil mi? Ha, bedel olursa inde gayril cumhur caiz değil. Yani cumhura göre caiz değil, cumhurun dışındakilere göre caizdir. Mesela mübteda olsa Sibeveyh'e göre mübtedadan normalde hal gelmez ama ona göre gelir yani. Aha. Mevduaten ve da el mevduat, yani yani el mevduatu da diyebiliriz. Sıfat yapabiliriz eğer mübtedaysa. Li ibtidail gayeti. O min li ibtidail gaye. İptidai gaye. Şimdi gaye son demek. İptida baş. Sonun başı içindir. E sonun başı nasıl olsun? Nasıl mana edeceğiz? Sonun başı. Son sondur, baş da baştır yani ha. Yani sonun ortası, sonun başı, başın sonu, başın ortası diye bir şey yok ki. Sonun başı. Onun için burada iki tevil yapacağız. Yani bu ibareyi kurtarmak için. Ya diyeceğiz yani li ibtidai şeyin, yani sonu olan bir şeyin başı. Ha, sonu olan bir şey tamam. Değil mi? Mesela bu rahle. Bunun bir başı var, bir sonu var değil mi? Dolayısıyla bu sonu olan bir şeydir. Aha, bunun başı bu taraftır. Tamam. O zaman li ibtidai şeyin, bir şeyin başlangıcı. O şey ki zi gayetin, yani zil gaye. Sonu olan bir şeyin başlangıcı içindir. Veyahut ya böyle takdir edeceğiz veyahut da mecaza gideceğiz. Diyeceğiz ki buradaki gayeden murat mesafedir. Mesafe. Mesafenin ortası vardır, sonu vardır değil mi ha? Bir de başlangıcı vardır. Aha, biz bu mesafeden sonu irade ediyoruz. Yani min zikril cüz'i ve iradetil kulli. Aha. Yani mesafe zikredip, yani gaye zikredip ondan mesafeyi irade ediyoruz. Değil mi ha? Niye gaye zikredip ondan mesafe irade ediyoruz? Çünkü hani e, bu sahih olsun. Yani li ibtidail mesafe. Mesafenin başlangıcı içindir. Aha, bu sefer olur yani. Min zikril cüz'i ve iradetil kulli. Nahvu yani ve zâlike nahvu, yani minin ibtidai gaye için olmasına örnek nedir? Sirtu minel basrati ilel kufeti. Tabii neden mini iladan önce zikretmiş? Deniliyor ki çünkü min ibtidai gaye içindir. İla ise intihai gaye içindir. E ibtida intihadan nedir? Öncedir yani. Ha. Çünkü intiha ibtidasız düşünülemez. İlk önce ibtida olacak, sonra intiha olacak yani. Ha.
Devam ediyoruz. Sirtu minel basrati ilel kufeti. Tabi sirtu minel basrati ilel kufeti hepsi komple iptidai minin iptidai gayeyi ifade ettiğine örnek değildir. Burada minin iptidai gaye örnek sadece minel basratidir. Tabi minel basrati de yetmiyor. Onun mutaallak yani sirtu ile beraber. O zaman diyeceğiz nahvu minel basrati ma'al mutaallaki. O minel basraki mutaallaki ile beraber ki sirtudur. O da fi kavlike sirtu minel basrati ilel kufeti. Sirtu ben yürüdüm. Ne oldum halde? Mübtediyen minel basrati. Basra'dan başladığım halde yürüdüm. Peki benim bu yürümem nerede bitti? İlel kufeti, Kufe'de bitti. Yani bu yürüme Kufe'ye kadar. Demek ki bu yürümenin bir mesafesi var, bir başı var, bir sonu var değil mi ha? İşte o da onu ifade ediyor. Minel basrati, yani bu seyir nereden başlamış? Basra'dan Kufe'de bitmiş. Velit teb'idi, bir de min teb'id içindir. Tabi bunun alameti nedir? Sıhhatu hululi lafzi ba'din mahallehu. Ba'd lafzını o mini alıp yerine koyarsak, mana da sahih olursa o zaman ne olur? Oradaki min teb'idiye içindir. Nahu ahadtu minel mali. Ya oradaki eliflamı cins yapacağız. Yeşmelul kalile vel kesira. Ondan da çok mal irade edeceğiz. Yani o mallardan efendim ben bir kısmını aldım. Hatta eliflamı istigrak yapacağız. Yani minel emval. Değil mi? Veyahut da malı, yani el mal ibaresini kaldırıp yerine minel emval yazsak daha güzel olur. Ahaztu minel emval. Çünkü mini teb'idiyenin ayrıyetten alameti ya cem'e dahil olacak ya da ismi cinse dahil olacak veya da ismi cinsi cem'e dahil olacak yani. Ha. Bir de velit tebyini, tebyin içindir. Yani li tebyinil mübhem. Mübhemi, geride bir mübhem geçmiş, onu beyan etmek içindir. Tabi yani şimdi teb'id içindir, tebyin içindir. Bunların hepsi normalde mütekellimin vasıflarıdır. Yani sen diyemezsin ki min orada beyan ediyor. Min orada teb'id yapıyor. Diyemezsin. Yani orada teb'id yapan, tebyin yapan değil mi ha? O mütekellimdir. Mütekellim ne yapar? Beyan eder. Tebyin mütekellimin vasfıdır. Burada onlara tebyin için dememiz o musamahalıdır yani ha. Normalde lil beyan, lil ba'd. Bunun için de bu, bu şekilde kullanılması lazım. Böyle yazması lazım. Nahvu kavli teala. Feşten ama tabi istilahlarda müşahhat yok. Ve la müşahhate ve la münakaşete ve la cidale fi tabiril istilahi yani ha. İstilah, istilahi tabirlerde münakaşa edilmez. Nahvu kavli teala feştenibur ricse minel evthani. Feştenibur ricse. Tabi Sa'dullah Sagir diyor yani mensubun binaz'il hafıd. Yani feştenibu anir ricsi. Veyahut da yani bu yani mensubun binaz'il hafıd diyor. Veyahut da normal mef'uldür ama gelmiş yani ha. Yani mensubun binaz'il hafıd yapmaya gerek yok. Feştenibu ricse. Geliyor yani.
Feşteni bu ricse, ricis pislik demektir. E şimdi hangi pislik? Değil mi? Bu bir mübhemdir. İşte min de onu sanki beyan ediyor. Diyor minel evthan. Putlardan olan pisliklerden ne yapın? Sakının. Tabi onlar pisliktir yani manevi bir pisliktir yani ha. Yoksa öyle necaset gibi değil. Yani onlara dokununca yani elimizi yıkamamıza gerek yok. Veyahut da onlar bizim elbisemize değse abdest bozulmuyor. Ya da ona, onunla namaz e, kılamamamız diye bir şey söz konusu değil. Ama oradaki pislik yani manevi bir pisliktir yani ha. Tabi normalde ee, hani niye yani özellikle evthandan sakınmamızı emrediyor Allah Subhanahu ve Teala? Halbuki müştenebun e, anh çoktur değil mi? Mesela necasetler falan. E çünkü e, bunlardan kaçınmamıza e, gösterilen ihtimam daha çok olduğu için Allah Subhanahu ve Teala ne yapıyor? Özellikle ricsi e, üstüne e, çiziyor yani. Feşteni bu ricse, ha işte o putlar yani minel evthan deniliyor. Bir de veli ziyadet. Tabi ziyade içindir. Sanki ibarenin açık akışından anlaşılıyor ki min ziyadelik manasını da ifade ediyor. Hani iptidai gaye bir manadır. Tebyin bir manadır. Teb'id bir manadır. Sanki ziyade de bir manaymış. Min onu ifade ediyor. Halbuki min e, ziyade, ziyade mana değil ki min onu ifade etsin. Onun için diyeceğiz ve taka'u zaideten. Yani el evla ve tak'u. O min vaki'de oluyor. Zaideten zaid olarak da vaki oluyor. Nahvu. Ma ca'eni min ahadin. Ma ca'eni ahadun da dersek aynıdır. Min ahadin de dersek aynıdır. Yani burada minin ziyadesi niçindir? Li te'kidil istigrak. O istigrakı değil mi ha? O ta'mimi böyle tekit etmek içindir. Çünkü istigrakın kendisi var. Değil mi ha? Min olmasa da o umumluluk manası var yani ha. Çünkü deniliyor ki ennen nekrete fi siyakın nefyi, nekre nefyin siyakında neyi ifade eder? Tufidul umum. Umumu ifade eder. E burada da ma ca'eni ahadun. Ahad nekredir. Nefyin siyakında yani nefiden sonra gelen nekreler neyi ifade ediyor? Umumluluğu. Hiçbir kişi gelmedi. Değil ki bir kişi, hiç kimse gelmedi. O zaman min ne işe yarıyor burada? O min oradaki istigrakı biraz daha tekit ediyor. Şimdi şöyle söyleniliyor. Deniliyor ki ziyade için iki halet vardır. Birincisi şudur. En yekune duhuluha fil kelami ke huruciha. Kelamda duhulu hurucu gibidir ki burada olduğu gibi. Değil mi ha? Onlara hangi zaide denir? Onlara efendim yani zaidetun li tevkidil istigrak denilir. Ki onlar ki vehiye dahiletu alel esmail mevdu'ati lil umum. Onlar hangi lafızlara lafızlara dahil olurlar? Hangi yerlerde gelirler? Umumu ifade eden lafızlarda gelirler. Mesela kul lafzı gibi. Değil mi ha?
Yani onlar hangi lafızların başına gelirler? Daha doğrusu ahad lafzı gibi mesela. Onlar e, nefiden mesela ca'ani ahadun denmez. Ca'ani ahadun. Ma ca'ani ahadun derler. Bir de bazı yerler var. Yani böyle yerlerde o zaman minin gelmesi ziyadetul yani tekidül istigrak. Ma ca'ani min ahadin. Ama bazı yerlerde de var ki onun zaidliği tufidu tansise alel umum. Yani umumluluğu böyle tansis etmek için, kesinleştirmek için. Mesela ne gibi? Mesela o min ki öyle bir nekreye dahil olur ki nefye has değil. Mesela diyorum ki ma fiddari min raculin. Mesela yazalım. Mesela ma fiddari min racul. E şimdi bu racul caeni raculünde de kullanılabilir değil mi? Müsbet bir kelamda da kullanılabilir. Olumsuz bir kelamda da kullanılabilir. E bunun başına gelecek min ne yapıyor? Bu raculden umumluluk manasını irade edilmesini kesinleştiriyor. Yani orada min gelmese birisi der ki ha ma fiddari raculun. Ha, o evde erkek yok. Hani bir erkek yok. Belki iki erkek var, üç erkek var. Hayır, min raculun. Hiçbir erkek yok yani. İşte buradaki min nedir? Zaidetun. Zaittir. Niçin gelmiştir? Litansisil umum. O umumu böyle tansis etmek için, kesinleştirmek için. Halbuki burada o tansis söz konusu değil. Zaten min olmasa istigrak var. O tansise gerek yok. Peki buradaki min ne işe yarıyor? O umumluluğu tekit içindir. O umumluluk, o, o umumluluk var ama o min ne yapıyor? Onu tekit ediyor. Evet. Ve ila intihail gayeti. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah.